Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin setinden yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Sen Çal Kapımı setinden en güzel görüntüleri sizlere sunuyorum. Sen Çal Kapımı dizisinin otuzuncu bölüm ikinci fragmanı yarın gelecek arkadaşlar. Gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. O zamana kadar kanalımı takipte kalın. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.